Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler de iyiyiz. Şükürler olsun. Sizi böyle bir bahçeye indirdim. Bahçede bayağı bir işim var benim. Hep beraber böyle gezelim bir bahçede şimdi. Yeni yeni minik minik salatalıklar aldık, diktik. Bakın arkadaşlar dünden buralara. Şöyle çamur değmesin. Çamur değince kuruyormuş. Bunlar da bir şuradan geçeyim de. Arkadaşlar şöyle. Kurudular diye çok korkmuştum. Çok kaygılanmıştım bunları. Şükürler olsun kurumamışlar. Hemen bunlar şey yapıyor arkadaşlar, böyle bir tırsıyor yani, pürüşüyor. Üstündeki çamurları alalım da kurumasınlar. Böyle stillerimizi yaptık. Biz stil diyoruz. Sizler ne diyorsunuz onu bilmiyorum da. Fidelerimizi tüm diktik. Şuradan geçeyim. Ama ayağım kömülebilir, geçmeyeyim. Ayakkabımı bir giyeyim, bahçe ayakkabısını. Öyle geçelim. Bakın bu güllerimiz de nasıl açmaya başladılar. Bakın arkadaşlar. Bu böyle renk renk açıyor. Renk renk. Bu tarafa sabah güneşi düştüğü için öncelik o tarafa yöneliyor. Sarktığına maşallah. Böyle çok mutlu oluyorum bunu böyle gördükçe. Bunlar da renk renk başladılar. Renk renk. Buralarda bekledim arkadaşlar. Buralara semizotu falan ekmiştik biliyorsunuz. Semizotu ektim. Dünden şuraya da soğan ektim. Şöyle baştan başa. Buraya da marul ektim. Bu marulun ucuna da yeşil soğan ektim. Bura kuzu kulağı zaten yiyoruz. Dün çöpüm orada kaldı, onu alacağım şimdi. Bakın bu gülümüze de bakın. Bu da farklı.
Fidelerimizi böyle diktik, şükürler olsun, güzel şimdilik. İnşallah böyle güzel dururlar. Bu ara yağmur tehlikesi var. Yağmur yağsın şükürler olsun ama dolu yağarsa işimiz sıkıntı olur. Bunlar hep biçiyor dolu <laughs> yağdığı zaman. Ay çok endişelenmiştim. Bunlar da patlıcan. Bunlar dünden baya baya bir ölmüşlerdi. Çok cansızlardı. Susuz kalmış. Ben bir gün dinlensin diye sulamadıydım. Hemen bırakmışlar kendilerini. Çok hassaslar. Burada 4 çeşit domates aldık. Böyle kırmızı, pardon pembe domates istemiştim. Pembe yokmuş. Onun moruna çalan bir domates varmış. Onu aldık. Şişe domates aldık. Bir salçalık domates gibi aldık. Bir de köy domatesi aldık. 4 çeşit domates aldık. Herhalde 3 çeşit mi 4 çeşit mi de biber almıştık. Onda bu da dolma biber. Evet, cin biberi. Dolma biber, cin biberi, sivri biber, köy biberi. Bu kadar. Bir de tatlı uzun sivri biber aldık. Tam 5 çeşit almışız biberi de. Bunlar da çok iyiler, şükürler olsun. İnşallah tutarlar böyle. Şimdi indik sizinle bir bahçeyi gezeyim dedim. Arkadaşlar biraz şu bölge temizlenecek, şuralar. Temizleyebilirsem oraları temizleyeyim. Bak oradaki gülümüzün biri de açmaya başlamış. Şöyle yapayım belki görürsünüz, gördünüz mü? Vişne ağacımız. Üstünde vişne var biraz. Bunlar da çağlalarımız. Tutacak gibi oldu. Evet. Maşallah iri iri oldular. Şu dal da kırılmıştı. Buraya diktik. Bakalım inşallah tutar. Bol bol su veriyoruz gidip gelip ama. Şimdi hortumu getireyim. Sizle beraber bunlara bir su verelim. Sulayalım buraları. Ben bu sene bunlara hiç bakamadım.
Sizi daha fazla sıkmayın, ben devam edeceğim. Buralar dırmıklar biçirince mis gibi olur. Nefesini alsın. Şu tarafları süpüreyim ben de. Bunlar suyunu alsınlar. Şuralarda yıkadım hep arkadaşlar, oturuyoruz diye tertemiz oldu her yer. Epey yorulduk bugün. Ben böyle devam edeceğim. Arkadaşlar bunları da sulayacağım. İleriki dakikalarda görüşelim.
Arkadaşlar bakın buralarını hep yıkadım. Oturuyoruz buralarda diye tertemiz oldu. Ayakkabımı da yukarı koydum. Geçen sene eldiveni takmıştım. Elime böcek sokmuştu ya. O yüzden korkuyorum. Hepsini kaldırdım yukarıya. Güllerimiz sulandı. Su verdim. Hepsi de bayağı bir su istiyormuş. Bunları suladım. Bunları suladım. Hep su verdim buralara. Epeydir ben buradayım. Bunlara da damlamayı açtık. Nasıl gözüküyor mu acaba? Şöyle arkadaşlar damlıyor. Ama biraz hızlanınca ben yine çekerim belki. Hemen belli oldu. Bakın damladı. Görüyor musunuz? Bakın hemen belli oldu. Şu köşedeki gülü de bayağı bir suladım. O çok susamış. Asmalarımızı suladım. Bu hortumumuz da yırtılmış. Şunu şöyle yapalım da şu bahçemizin içine koyalım da şuraya aksın arkadaşlar. Akıyor çünkü. Hem sulansın. Oraya bir ek gerekecek galiba. Mis gibi oldu her yer. Tripodumuz da burada. Bunu da alalım. Sularını da aldılar. Hepsi de mis gibi oldu. Şurada bir nanem var. Onu da suladım. Şuraya da biraz maydanoz ekilecek arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Orayı da ekerik inşallah. Arkadaşım çaya çağırdı. Bakın karşıda oturuyorlar. Karşı Kamalya'ya doğru gidiyorum ben. Onlar belki görünmek istemezler arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. İnşallah beğenerek izlediğiniz bir bahçe videosu olmuştur. Bundan sonra bahçemizin devamı gelir. Püst!
Kim o, kedi mi?
Kedi. Kovaladım, kovaladım.
Şunun derdine ne diyorsun? Bir senede şunun kudurduğuna ne diyorsun?
Ya.
Tutup götürecekti burayı hepsi.
Biz de güya götürdük şeye de, köye de. Kurudu ya.
Kız ona da o zaman köy ekti onu. Köye götüreceğim şimdi dursun da burada diye. Hayrullah ekti onu.